Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda General Mobile'in EG620 cihazın Wi-Fi yani 2.4 GHz ve 5 GHz bantlarında ayrıştırmayı göstereceğim. Normal şartlarda kablosuz ağları tarattırdığınızda bu cihaz standart olarak ikisi beraber gelir. Yani 2.4 GHz ve 5 GHz tek bir bantta, tek bir isimde görebilirsiniz. Ama bazı kullanıcılar hem 2.4 GHz hem de 5 GHz ayırmak istiyor. Farklı şifreler kullanmak istiyor. Şimdi bu işlemi nasıl yapılandıracağınızı anlatayım. Modeme bağlantı yapılıyken arkadaşlar web tarayıcınızın adres satırına 192.168.1.1 yazarak modem arayüzüne ulaşıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran geliyor. Burada kullanıcı adımız küçük harflerle admin, şifremiz yine küçük harflerle admin yazarak giriş yapıyoruz. Tamam diyoruz. Ekranın sol bölümünde yerel ağ bölümü var. Buradan kablosuz ağ bölümüne tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi standart olarak 5 GHz ve 2.4 GHz birleşik geliyor ve ayarlar da yine birleşik olarak tek standartta, yani tek kablosuz ağda ve şifreyle bağlantı yapıyorsunuz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda bu ismi görüyorsunuz ve her iki şekilde de hem 2.4 GHz'den hem de 5 GHz'den bant yönlendirme sayesinde sorunsuz bir şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz. Şimdi bunları nasıl ayırıyoruz? Burada bant yönlendirme bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradaki izin ver bölümüne kapat diyoruz. Bakın kapat dediğimizde bant yönlendirme kapatıldığı için 2.4 GHz hattı 5 GHz'den ayrılacak ve ağ adının sonuna 2.4 GHz eklenecektir diyor. Tamam diyoruz. Kaydet diyoruz ve işlemin yapılmasını bekliyoruz. Evet, kayıt işlemi tamamlandıktan sonra yine 5 GHz 2.4 GHz bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar VLAN 5 GHz bilgisi bölümü geldi. VLAN 2.4 GHz bilgisi geldi. Kablosuz ağımızın sonuna 2.4 GHz olarak ayırdı. İsterseniz buradaki şifreyi farklı seçebilirsiniz. Kablosuz adını farklı seçebilirsiniz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda da ikisini de ayrı ayrı görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, işlemler bu şekilde. Siz de bu şekilde yaparak hem 2.4 GHz hem de 5 GHz olarak ayrı ayrı Wi-Fi bandını kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.